Bugün yirmi dört hafta sekiz yüz gram doğan Ela bebeğimizi sağlıklı ailesine vermenin gururunu yaşıyoruz. Merhaba, ben Doktor Tuna Ercan Salihoğlu, Özel Karataş Hastanesi'nde çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıyım. Bugün e, haklı bir gurur yaşıyoruz. yirmi dört hafta sekiz yüz gram doğan Ela bebeğimiz bugün üç bin yüz gram olarak taburcu oluyor, evine gidiyor. Sağlıkla, huzurlu günlerde mutlulukla büyütsünler inşallah. Ben annemize bebeğimizi veriyorum ve buyurun. Hayırlı olsun, geçmiş olsun. Siz de böyle buyurun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Merhaba, ben Ela Beren'in annesiyim. dört aydır bu yoğun bakım sürecindeyiz. Ama herkese çok teşekkür ediyorum. <laughs> Çok duyguluyum, kusura bakmayın.
Rahat olun lütfen. Hiç. Her şey geçti. Hayırlısı olsun.
Evet, çok şükür. Yani biz bu kapıdan girerken her zaman hani buraya, hemşirelere, doktorlara güvenerek geldik. Her kapıdan çıktığımızda içimiz rahat bir şekilde e, dört aylık bir yoğun bakım sürecimiz oldu. Sağlıkla e, taburcu ediyoruz kızımızı. Evimize geliyor inşallah. Hemşirelerimize, doktorumuza çok teşekkür ediyoruz. Emekle baktılar. sekiz yüz gramlık bir bebeği e, üç kiloya getirdiler. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Sağlıklı günlerde büyütün inşallah.
Sağ olun inşallah.
Gelmiş geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.